Herkese merhaba. Benim mantım meşhurdur arkadaşlar. Ee, ailemde de herkes ister, arkadaşlarım da severler. Size bugün mantımın e, sırlarını açıklayacağım. Önemli bir gün bugün. <laughs> Önce hamuru yapalım. Hamura biraz sirke koyalım. Biraz, çok az yağ. üç yumurta kıralım. Tuz koyalım. Ve suyla e, çok çok güzel bir şekilde yoğuralım. Pürüzsüz bir kıvam olacak. Sirke bir çay kaşığı, sıvı yağ da bir tatlı kaşığı kadar. Yani çok çok az bunların miktarı. üç yumurta ve toparlandı gördüğünüz gibi. Şimdi dinlenecek bu. En azından bir saat buzdolabında dinlendirmeniz gerekiyor. Sertliğini görüyorsunuz. Sert bir hamur yoğurmanız gerekiyor. Suyu ona göre ayarlamalısınız. Kesinlikle yumuşak ya da kulak memesi gibi düşünülmemesi gerekiyor. Mantı hamurunun özelliği sert olması. Şimdi içini hazırlıyorum. Kıyma, rendelenmiş soğan, çok az maydanoz, karabiber, kimyon, kekik ve tuz koydum. Ee, güzel bir şekilde karıştırıp üzerine su ekleyip birazcık sulandırdım. Biraz macunumsu bir kıvam verdim içe. Çok sert bir iç olmasın. Şu anda hamurun e, kıvamını gördünüz. İnanılmaz pürüzsüz ve güzel bir hamur. Açalım. Daha sonra da içlerini dolduralım. İç, içlerini çok dolu dolu böyle e, ağza gelecek şekilde olmalı doluluğu. Yani kıymaları laf olsun diye sürmemek gerekiyor. Ne kadar içli olursa o kadar lezzetli oluyor ve o kadar kapatması zor oluyor. Biraz emek harcanması gerekiyor. Şeklini istediğiniz gibi verebilirsiniz. Ben havaların ısınması sebebiyle balkonda yaptım. Şu anda biraz fırınladım kapattıktan sonra. Ee, çok fazla miktarda yaptım. iki kilo undan yaptım. Ee, bir kilo kıyma kullandım. Ee, üç tane soğan doğradım, rendeledim içine. Yani biraz miktar olarak fazla pişirdiğim için iki büyük tencerede haşladım. Tabii bunlar, e, bu ölçüler e, bir normal bir akşam yemeği için fazla olabilir. Hani davet mantısı ölçüsü olsun bu. Bunu siz e, dörtte bir oranında küçültebilirsiniz. Ben malzemeleri ekliyorum. Haşlanacak. yirmi dakika haşlanacak kaynamış suya atıldıktan sonra öyle çok fazla karıştırılmayacak. Zaten mantılar haşlandıktan sonra şişecekler.
Ve, e, yani piştiğini anlayacaksınız. Hiç tadına bile bakmanıza gerek yok. Aynen bu şekilde olduğu gibi sıcak suyun içinden kevgirle çıkartıp üzerine birazcık soğuk su gezdirip borcama aldım ve sarımsaklı yoğurdunu gezdiriyorum şu anda. Ve tereyağın, biraz sıvı yağ ve tereyağı karışımında, e, paprika, tatlı toz kırmızı biber ve biraz da pul biber, e, erittim. E, ve üzerine gördüğünüz gibi ekledim. Afiyet olsun yapanlara şimdiden.